Türkiye Cumhuriyeti Devleti her boyutuyla, e, güvenlik boyutu dahil dimdik ayakta. Türk Silahlı Kuvvetleri tam emir komuta içinde kendisine verilen vazifeleri, e, direktifleri, siyasi direktifleri kullanmak suretiyle en iyi şekilde yapma azim ve gayret içinde. Ve maalesef bu elim çok acı, çok vahim bir olay bize yaşatıldı. Bu ülkemize, milletimize, silahlı kuvvetlerimize bu rezilliği, bu kepazeliği yaşatanlar hiçbir şekilde Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olarak görülemez, kabul edilemez. Bunlar biraz önce Sayın Bakanımın da ifade ettiği gibi asker elbisesine girmiş yılanlar, çiyanlar, teröristlerdir. Bunlar Türk adaletinin önünde mutlaka en ağır şekilde cezalandırılacaklardır. Asker ve polisimizin bu siyasi direktif doğrultusunda aynı şekilde, aynı kararlılıkta çalışmak suretiyle ülkemizin ve milletimizin güvenliğine sağlama konusunda çalışmalarını sürdürecekler. Bu konuda asker ve polis arasında hiçbir şekilde hiçbir fitne fesadı kabul etmiyoruz. Asker ve polis bunun farkında. Biz inadına birbirimize sarılacağız. İnadımıza, omuz omuza bize verilen görevleri en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Biz polisimizi çok seviyoruz, askerimizi çok seviyoruz. Ülkemizin güvenliğinde askerin ve polisin rolünü çok iyi biliyoruz. Bu arkadaşlarımız doğuda, güneydoğuda, Şırnak'ta, Silopi'de, Cizre'de, Nusaybin'de, Sur'da gözlerini kırpmadan kurşun üzerine giden insanlardır. Mağdur ve mahzun milletimiz olmak üzere hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkürler arkadaşlar.
Sağ olun.